Lan yoksa öldüreceksin beni. Öldür beni yoksa vallahi vuracağım.
Ya bırak bırak.
Ha, kaskı gitti. Abi sakin olun ya.
Abi tamam.
Abi tamam.
Değil.
Abi yapma.
Kuduz. Sen var ya kuduz bir köpeksin. Kuduz bir köpeksin sen ya. Sen kuduz bir köpeksin. Geç lan karşıma. Geç lan karşıma. Geç lan karşıma.
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Eğit basayım. Sal eğit basayım bari. Senin ananı. Lan gülmeyin siz de leylek gibi. Bir daha. Yetmedi mi? Yetmedi mi?
Delirtti Samet, delirtti.
Ana koyayım. Şunun son çocuğu seni.
Ne oldu lan?
Sövüyor.
Ne diyor?
<laughs> Boş ver.
Söylesene, çok merak
Hayır oğlum söyle.
Lütfen lütfen lütfen.
Of.
Çok merak ettim. Lütfen söyle. Kanka lütfen söyle. Çok merak
Kanka gerçek hayatta ölmüş olabilir. Ondan herhalde. Bu ne?
Oğlum.
Sen de söv.
Bu çocuklar be. Anamı
Sanok'ta on beş x yok diyorsunuz ama on beş x bak.
Oğlum uçuyoruz ya.
Nasıl uçuyoruz ya?
Vallahi uçuyoruz biz de.
Oba.
Gölge kayıt aldım, bakarsın.
Uçuyoruz lan.
Nasıl uçuyoruz? Yerde duruyor.
Yok, Havadayız.
ah!
Aha.
Araba vurdu bize.
Anam.
Nasıl araba vurdu la?
Lan durmuyor lan araba.
Nasıl durmuyor araba?
Biz gidiyoruz.
Aa nasıl? Aa! Ulan <laughs> oğlum ne oluyor? Lan <laughs> oğlum o ne? Araba gidiyor. Oğlum oğlum oğlum. Oğlum klip alın, klip araba.
Oğlum araba gitti.
Ben nereye gidiyorum?
Araba gidiyor, hala gidiyor. Araba beni kaldır Sezer. Oğlum araba.
Oğuz, Oğuz önce düştü, dur.
Seni mi kaldırak? Ana Salih canlandı. Salih canlandı. Kul yabani.
Çok uzaktasın.
Oğlum kul yabani. Kul yabani.
Yetişemezsin ama Salih'e.
Belki yetişir yetişir yetişir. Oğlum Salih'i biz ta neredeydik? Nasıl geldi buraya? Araba niye?
Oğlum lan. Tamam dur dur.
Abi sen şaka mısın? O nasıl bir ölüş lan?
Kaldır beni.
Kaldıracağım kaldıracağım da.
Adam evde, gördüm adamı. Kaldırırsan.
Abi rahat dur.
Kızlar sakin. Geliyoruz.
Abi kolsuzluk.
Hüseyin kit atıyorum bir tane.
ya Şu Ya.
var bende, var var var.
Abi ya.
Kaçın oradan.
Şeyler...
Öl artık. Öl. Ya.
Yayın, yayıncı cringe.
Abi böyle bir şey olamaz. Adama yirmi tane sıktım. Hepsi gitti ya.
Geliyoruz.
Almayın.
Geliyorlar abi. Düt düt açılıyor Allah. Beş.
Ay Allah seni ne yapmasın ya. Ay, abi, abi, what? Abi e, efendim? Abi ne oluyor ya Allah aşkına? Biri bana açıklayabilir mi demin ki? Klip falan atabilir misiniz? Ben ne yaşadım demin? Ben ölmemem lazım. Şu an W A S D.
Do you know any Turkish words?
Uh, wait a second.
Abi neler küfür öğretiyorlar ya.
Koyum.
Amına eşeksin.
Give me a second.
That's that's like hello, right?
Yeah, yeah.
Okay, okay. Like my, my Turkish friends told me it's like hello. Okay.
Ay karnım ağrıdı.
Geliyor. Aa. Ya. Dur bir dakika, şey değiştireceğim. Dur. Dur. Gel. <laughs> Dur bir dakika, bunu değiştireceğim, bekle. Aa.
Onu Onu Düştüm oğlum. <laughs> Düştüm lan. <laughs> Lan yardım edin amına koyayım.
Şimdi gördüm. Aa, dur bir dakika dur.
Ya sen salaksın.
Budur abi ya.
Vuruyor bir de ya. Vuruyor bir de ya.
Budur ya. Ya.
Oğlum ne yapıyorsun?
Dur sal beni sal.
Oğlum çok iyi lan. Aa girdim. Ba bana bak.
Salak mısın ya? Tepkine sıçayım.
Oğlum.
Sol, sol kampa çıkıyor, sol kampa çıkıyor. Gelsene buraya.
Aldım aldım. Gördüm.
Senin, senin ayağını kırarım senin. Senin önüne ayağını kırarım senin. Orada a, a, bak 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 açık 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 açık.
Bir kampanda geri döndü. Bir kampanda geri döndü.
Hadi eyvallah.
Nasıl ölmedi lan ona? Hayır ya şimdi baka girme. Silahır, salak oyun. Ya kanka bu nedir ya? Bu nedir ya? Lan P U B G! Bu ne yaşadım ben demin ya? Bana biri açıklasın bunu. Ne oluyor oğlum oyuna?
Bir grup arkada. Önümüzdeki yer tepeli mepeli. Belki bir umut.
Ay taklatmış araba burada.
Ay yazık. Kaplumbağa.
Aa! Abi siz gerçekten olamazsınız böyle insanlar ya. Bu kadar ezik oynayamazsınız ya.
Abi altıma sıçtım.
O bu kadar ezik oynayamazsınız ya.
Abi inanamıyorum.
Çok mantıklı oyun ya. Gerçekten ha.
Açalım. Zaten öleceğiz birazdan. Deprem oluyor. Deprem oluyor arkadaşlar. Deprem oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sakin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Yayını kapat.
P U B G ve bug'ları ya. P U B G ve bug'ları ya. Good job P U B G. Good job. Go go. Allahu Akbar! Hayır.
Gelmişsin bana backstep'e falan.
Red Zone. Korktun mu? Scar. Korktun mu? Minibüs. Korktun mu? Korkmadın mı? Allah. S K S. Korktun mu? Korktum.
Mesela şu adamı... Mesela bak şu... Allah'ım bir saniye <laughs> ne diyorsun sen?
Ananı avradını yaptım ulan! Hayır yaptım! Yok!
Ölme. Bu arada ölürsen ben de ölürüm. Adamsın. Tamam. Öldü adam. Şimdi onları gidip lootlayabilirsin kardeşim. Kim araba geliyor? Araba ezecek bizi! Araba!
Bıraktım kanka.
Yaptığını gördünüz mü adamın? Adam yaptığını görüyor musun? <laughs> Allah senin belanı vermesin ya. Allah senin belanı vermesin. Allah aşkına bir uzak dur. Yat. Ay.
Oha!
Bomba yok ya.
otuz altı kişi güzel.
Ses mi duydum lan? O dört kişiler, dört kişiler. <laughs> Kaç buradan, kaç kaç.
Biri beni aldı, beni aldı. Benim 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 başımda, benim başımda üç kişi, iki kişi, iki kişi.
Aldım bunu. Panda sağından geldi işte, aldım onu.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam edin abi, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ay abi üstünde ismin yazmıyordu ya. Düşman sandım bir an ya. Çok özür dilerim Koa.
Bence gidelim. Çünkü
Gözüm, gözünüzü kapatın abi.
Biraz yavaş git istersen ya.
Yok kanka, full speed.
Ya. Aa gitti.
Aa!
Aa.
Lan Vito! Vito! Lan Vito!
Uçuyor muyuz biz?
Evet!
Uçuyor muyuz? Allah! Abi ya uf.
Neredeyim? Tamam yok bir şey yok.
Abi o ne ya? Ben de zaten farklı, Allah kahretsin, bu ne abi?
<laughs> Oğlum bildin. iki yüz metre havaya uçtuk.
Gösteri gösteri.
Yanındayım bak, girişi göreceksin.
İnanılmaz ya.
Boğaz.
Siz kimin şekil yaptınız lan?
Bu utanç onlara yeter
Beni arıyordu abi en son.
Son kill'de general almış.
Of.
Ya ya Vito'ymuş ya. Ya lanet olsun, orada binecektim, orada gidecektim ya. Sen niye sıkıyorsun ki? Sen niye sıkıyorsun ki karşındaki mitreyi niye sıkıyorsun?
Çok tatlı binmedi var. <laughs> Gel beni vur diye bindi ya lan. Kemal öyle oyun mu oynanır Kemal. Sıktın mı arkasında duracaksın adam öldürene kadar.
Bende keleş mermisi çok az.
Bana da seri iki sevdirdi Sky.
Ne oluyor?
Abi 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 dur. Abi dur. Abi
dur abi havadayız. Nereye duracağız?
Çık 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 çık.
Abi bir şey diyeceğim. Oyun takıldı. Yemin ediyorum oyun takıldı.
Araba kullanmama laf etmeyin abi.
Oğlum neredeyiz şu an?
Yaşadım.
Vallahi. Oyun takıldı abi.
Ben zirveyi yaşadım bugün.
Oğlum buraya what?
Abi.
Uber'cim. Taksi. Uber. Ah taksi. My friend come come. Okay okay.
Yes, I run, I run.
Uber.
Tamam bekle. Uber my friend come come come. Bekle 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 adam gel.
Come on come on.
Come come my friend.
Come on.
Okay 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 okay.
My friend. My friend come on come on. Aldım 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 aldım.
Tamam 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 götür bizi götür bizi.
Abi gidiyoruz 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 gidiyoruz.
Araba arkada, araba arkada.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Araba değil, araba değil. benim, Benim.
Araba geliyor.
benim, Benim, arabayla geliyor.
Araba geliyor.
Oğlum Kemal'miş. Kaldırın, suç alın, bir suç alın ona.
Oğlum sesi gelmiyor ki, ne yapalım, arabanın sesi geliyor sadece. Sadece.
İnanılmaz.
Neden vuracağım şimdi mikrofonu yere ya.
Yavuz Kemal
Abi nasıl öldürdük ben abi tamam da biz ne yapalım, adamı duymuyoruz ki abi. Adamı duymuyoruz yani. Baksana eller eller tak vurur yani.
Bana şey eee
Bana boost lazım. Bir şey lazım.
Ne yapıyor bu salak ya?
Kemal Duyuyor, duyuyor musun? Bassana.
Bir kere C'ye bastım mı? Bana.
Kemal öldü Kemal. Kemal.
Ben nasıl öldüm?
Kemal, Kemal, Kemal bassana Kemal.
Ya vallahi vuracağım bu çocuğu şimdi ha.
tamam, ben...
Üç kişi daha iyi
Ben kit atın demeye çalışıyorum.
Eray, Eray gel Eray, Eray. Eray.
Tamam lanet olsun geliyorum.
Al, lanet olsun Ben neye girdim?
al, al. al Şunu bas. Dur neyse.
Bunu alamıyorum ki işte bu çok ya, çok.
o, Tamam al işte al.
Lan şunu versene Jurox.
Oğlum, Eray!
Eray öyle gelme Eray.
Oğlum niye basmıyor, bir şey yok mu?
Ya
bak yine ölecek, yine ölecek, yine ölecek.
Neye atacağım?
Oğlum, Ben verdim az önce, niye basmıyor ya?
al artık. Al artık şunları al.
Lan o bana niye vuruyorsun?
Çıldıracağım ya.
Çıkalım artık hadi.
Oğlum Vardı, ben verdim ya. Niye almıyor ki?
Jurox aldı, Aldı. Bu oyun içi konuşamıyor mu ya? Chat.
Abi.
Lan attım ya oğlum.
bakayım Basacak mı? Bakayım basacak mı?
Abi niye almıyor? Almıyor şu an, atıyorum almıyor.
Lan, lan aranıyor aranıyor. Al lan al. Al şunu al, Lan.
al.
Aranıyor hala. Ha tamam. Aldı mı?
Ya Attığında sen yerde kalıyorsun ha.
Ha, basıyor tamam basıyor. Yok ben öyle bir şey yapmadım bu arada. Öyle bir şey hayatta yapmam. Ha tamam.
Yemin ediyorum var ya, bu Kemal yüzünden çekmediğim şey kalmadı.
Benim
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını s**eyim, beni almadın diyorum ya. Beni Almadın.
Kemal kaldı. Kemal gel Kemal hadi ölüyorum Kemal.
Kemal niye bilmiyor oğlum?
G B A, A P I, dördü bir A, <laughs> Zinde kıramadım lan. Neyse, a u topuk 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 oraya daha gir. Oraya beynimi m***le gireceğim var ya. Abi buraya girerim abi, salağa vururum, oyun biter. Bak ciddi yolun ortasına atladı abi. O çok güzel, çok güzel. Gelsene buraya. Erkek sen buraya gel. Çok
Allah kahretsin.
Yok lan o kadar da değil lan.
Hadi bakalım.
Cesaretli erkekler.
Allah kahretsin ya, yeter ya, yeter ya. Ya bir insan ne kadar şanssız olabilir ya.
Hadi bakalım Neco.
Ya oha ya, oha ya.
Abi lütfen çıktı lütfen çıktı. Lütfen oraya bir daha sıkırım, lütfen oraya bir daha sıkırım.
Bir saniye, ben ne yaptım demin?
H D sıfır altı.
Afternoon, this is your captain speaking with just a little information. Coming up on the left, we're going to be catching a glimpse of the Grand Canyon. On the right, you can be able to see the Hoover Dam in just a few minutes. Flying at an altitude of thirty-seven, and our airspeed is four hundred miles an hour.
Abi gerçekten oyuna pilot sesi eklediler sandım, biliyor musunuz? Yemin ediyorum oyuna pilot sesi eklediler sandım.
Ben safe'im burada. Bir smoke'unu alırım ama yine.
Yok ama. Varsa
Attım yere.
Lan bomba bu. Allah benim cezamı vermesin. Yok bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Bir, bir...
Ya şu Kemal nerede?
Arkadaşlar bitirin de erkek oyununa başlayalım hadi ya.
Kemal nerede Ferit? Görebiliyor musun?
Airdrop üstüme atsana.
Aha buldum.
Ya ya. Adam yumrukta bile tek attı ya.
Bence arkanda yat.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Rabbim.
Allah'ım yemin ediyorum oyunda böyle bir çukur yoktu. Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim. <laughs> Allah'ım.
Şuna bak.
Beni duyduğunu biliyordum. Bana beni duyduğunu biliyordum. Ah. Hadi abi buradan da alırsın. Üstüne doğru ilerliyor. Oo, inanılmaz bir kill. İnanılmaz. Arabayı kaldırdı, B C G G'nin kafasına vurdu. Helios B C G G öldürdü ve yoluna devam ediyor. Yani şimdi.
Bunlar Roblox'taki takım.
Evet evet evet.
Abi.
Hokus pokus. Hokus pokus. Hokus pokus. Hokus pokus. Hokus pokus. Bir varız bir yok.
Dedim maviyle. Şuralarda iki grup olacak.
Selamünaleyküm.
Almaya çalışıyorum.
Dibine git. Cehennemin dibine git. Cehennemin.
Ne oldu abi?
Gelmeyin.
Bu arada Mocking'in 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 ölümünü gördünüz mü? Abi bir şey diyeceğim. Mocking'in ölümünü gördünüz
Bu kim?
Benim ben. Ben benim benim bana sıkıyorsun şu an.
Hayır hayır.
Bana sıkıyorsun. Alo.
İsmin çıkmıyor, ismin çıkmıyor.
Hayır benim ismim şu an bak bak ben havaya sıkacağım kardeşim.
Hmm. Tamam.
Hayır bir de silahım teklide yani korktum.
İsmim benim şu, şeyde gözüküyor ya. Bayağı saçma bir yerde baktı şu an.
Baktı, aynen.
Yani
Ben de öldürüyordum orada.
Gel babana gel. Ya sen dünyanın en şanssız insanı falansın ya. Cidden. Yani senle yarışırım gerçekten şanssızlık konusunda. Evet, şu anda yarıştım seninle. Gerçekten ikimiz bir yarışırız ya. İkimiz birbirimizle yarışırız bence kardeş.
Hemen üstüne bir dön.
Ferit, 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 Ferit ben benim. Hayır, hayır vurma beni. Ferit, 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 Ferit.
Bağırma. Çocuğu bağırma! Kafamı sikti ya.
Adam var bende.
Ne oluyor lan, ne oluyor? Hak edilmiş bir drop var burada. Burada söz konusu hak edilmiş bir dropsa o drop bana atılacak abi. Ananı avradını, bu ne lan? Şu an gittiğim yerde bir adam var ama umarım güzel sprey atmıyordur. Allah! Ananı yiyeyim, ne oluyor?
Sağlı git, sağlı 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 sağlı.
Sağda araba var ama.
Araba patlayacak lütfen.
Yok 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 yok. Sa sağımızda da adam var, araba var, araba, araba var.
Ölmek istemiyorum böyle Mito. Dur Allah'ını sevdiğim, yanıyoruz. Dur ne olur dur. Buggy var, buggy buggy.
Arkamızdaki evler kanka.
Karşıda yanan bir araba var hafif solda.
Nerede?
Orada
Aa helikopter karşımızda karşımızda kilitlenin.
Kitle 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 kitle.
Kitle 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 kitle. Kitle kitle kitle.
Attı attı.
Kitle kitle kitle. Kitle aşağıda adam aşağıda adam kitle.
Öldü öldü öldü.
O da gitti. Aha aşağıda karşıda karşıda.
Çok gergin.
Karşıda.
Çok gergin abi çocuk niye o kadar gergin ya? Oh gözüm.
Peki bir gaza gelmedik mi?
Dın dırırın dın dırırın dın dırırırın.